Selamlar gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler tek blokta Lego adasında hayatta kalmaya çalışacağız. Bugünkü olayımız tek bloğun üstünde blokları kıra kıra yeni ödüller ve Lego üstünde de farklı deneyimler elde etmek olacak. Videoya geçmeden önce.
Bana like ver, bana like ver.
<laughs> Gene mi bunda yalnız kaldım?
Tabii Atkazi, hayalin gerçekleşti.
<laughs> Hayalim. <laughs> Kanka gel bakalım, hemen Lego blokları kırmaya devam ediyoruz.
Evet, hayalin tabii ki.
Bu ne, toprak?
Yapıştır. Oo, bu ne lan?
Oğlum toprak mı? Terakota gibi duruyor toprağın şey hali.
Ama çok tatlıdır mıyım Atkazi bak.
<laughs> Düz dümdüz renk. Neyse dur ben şu alanları genişleteyim de maazallah birbirimizi düşürürüz falan.
Hayır. Ben çimeni kastettiydim diyecektim.
<laughs> Ona hazırlık olsun diyecek.
Beni fırlattın.
<laughs> Tamam. Şimdi kanka aha ben blokları kırmaya devam ediyorum ama ne oluyor? Aa.
Atkazi biz seninle böyle anlaşamayacak.
Nasıl ya, nasıl anlaşamayacağız?
Yok yok, burada ya sen beni yiyeceksin ya ben seni yiyeceğim. Biz seninle bu adada anlaşamayız. Bu adayı acil ayırmamız lazım.
Tamam. <laughs> Ama önce blok lazım Burak. Aa ne çıktı?
Wow!
Su çıktı. Aa ben aldım. Seni şöyle kurbağa derisine doğru göndereyim mi ben? <laughs>
Hayır, hayır.
Dur dur dur. Su koydum, su koydum, su koydum.
Atkası ve beni al.
Su koydum, su koydum. Gel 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 gel.
Atkası alman lazım.
Su koy.
Yemin edeyim gelemeyeyim. Vallahi gelemeyeyim.
Gelmiyor. <laughs> Yetişmiyor bu.
Gelemeyeyim. <laughs>
<laughs> Dur bakayım. Harbi yetişmiyor, tipe bak. <laughs> Johnny.
Atkası Allah'a emanet. Benim gradim bitti. <laughs> Sen de mi geldin?
Eyvahlar olsun. <laughs> Dur la dur, ben de kısa yoldan geleyim bari. <laughs> O kadar seni izleyeyim diye en alta kadar indim.
<laughs>
Evet gençler, yani klasik bizim bir blokta olan bir savaşımız var. Yani anlamadım, bütün arkadaşlarımla var. Elimde bir tane çakıl vardı. Oğlum bu çakıl çok kötü gözüküyor. Vallahi birazcık Lego'dan çok şeyden kısmışlar gibi duruyor.
Evet evet, bu biraz Lego'dan çıkmış.
Neyse bunu fırlat. Daha Legomsu şeyler bulalım.
Malzemeden çalmışlar.
<laughs> Evet evet. Aa bana kürek gelmiş Johnny.
<laughs> Kürekle niye kırayım oğlum?
Kanka bu ne? Kırılmıyor. Ne bu?
Dur dur, açma.
Oğlum kütükmüş, kütükmüş bu, kütükmüş.
Açma.
<laughs> Toprak zannediyoruz.
Bak bunda kalp var. Bunda bir kalp var.
Bunda kalp varsa sevgi vardır Johnny. Açarsın bak. Açılmıyor lan.
Açacağım. Dur dokunma.
Çık üstünden.
Hayır hayır.
Tamam. <laughs> Kanka aa bu ne? Oğlum tarihte gördüğüm en garip meşale, satranç taşına benziyor.
Bir de upgrade'in ne olduğuna bağlı olarak bir şey yapacağım. Aklımda bir plan kurdum.
Kanka ne planı?
Bekle, upgrade'i görmem lazım. Hadi oğlum hadi, güzel oğlum bir şey ver.
<laughs> Tahmin ediyordum.
Allah rızası için.
Johnny.
Atkası yani harbiden inanılmaz bir adamsın.
Sen bensiz bir şeyler tokatlamaya çalıştın ama. Kanka bunlar kütük, kütük, bunlar kütük.
Dur dur. Bu... Evet odun odun odun, tamam.
<laughs>
Bir tek zor anladık ama. <laughs>
Oğlum ben bu kenarlara da odun koymuşum toprak diye. Çok benziyor ama toprağa.
Evet.
Oğlum ya.
Kanka şey çimenle çok farklı da düz toprak da bayağı yakın duruyor.
Meşe kütüğü. <laughs> Kanka tahta da aynı Allah'ım. Aa dur. Tahtaları yan yana koyunca çok güzel gözüküyor ama. Tamam durun. Gençler aslında bugün bütün oyunun Lego olmasının dışında kendimiz de bu Legoların içinde minik Legolar yapmaya çalışacağız. Bunun için de birazcık ilerlememiz gerekiyor. Evet, görebileceğimiz çoğu Lego'yu gördükten sonra bize bu Legolar...
Wow! At gözü.
Ana. Lan.
Dört ayakta. Sağ benzi.
<laughs> Tipe bak. Evet evet işte dediğim gibi blokların içinde kendi Legomuzu yapmaya çalışacağız.
Sağ benzi sağ. Dört ayak.
Niye kafa saldın lan?
Kanka bu sefer vallahi bilerek olmadı.
Kendi kendime ben espri yaptım.
Bu sefer vallahi bilerek olmadı.
Ama bu saatten sonra iç savaş başladı, haberin olsun. Çok net söyleyeyim.
<laughs> Bak şimdi.
Tabii.
<gasps> Şimdi kankam şöyle bir şey yapacağız, dur. Ha, buraları genişletiyorsun.
Bekle.
Kanka ben minik bir tarla yapalım istiyorum.
Bekle.
Lego tarla nasıl gözükecek acaba?
Lego tarlayı marlayı bilmem. Ben ilk kendime bir ada yapayım.
Bu ne? Meşe tahta, bu tahta, bu kütük, bu tamam, koyu kahve toprak. Bu toprak mı koyuyorsun sen buraya? Aynen. Sen ne yapıyorsun?
Evet evet.
Kendine adam mı yapayım?
He, ben bu arada isimlere bakayım arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Tamam.
<laughs> İsimlere bakarak hani.
Lan! <laughs> Hayır bırak! Hayır! Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Hayır.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hayır.
Bırak. Şimdi bak adanı istiyorsun. Oğlum bir şey diyeceğim, tamam. Hayır sen şimdi oraya kendine ada mı yapıyordun?
Bir dakika, bu benim adam olacaktı, oraya senin adını yapayım.
Ha, ben de diyorum bu bloğu niye bana bıraktı?
Evet evet. Bu bloğu bırakmam zaten.
Düt. Aha çekil bakayım. Lego inek. Tipe bak.
Gözleri gözlerimde mahvolmuş bak.
<laughs> Gel gel tamam.
<laughs>
Kanka şimdi dur, tarla tarla tarla, en basit tarlayı nasıl yaparız? Suyumuz var, bir saniye.
At gözü su var mı? Bekle dur, ben ayarlayacağım.
Var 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 var. Şuraya kanka.
Bana güvenin mi?
Kanka hayır desem aşağı atacaksın, o yüzden evet.
İlk önce suyu bir sınırsız yapmamız lazım. Çık.
Kanka ama o kadar suyumuz yok ki, bir tane var.
Tamam, bir tane daha çıkarız.
Tamam. Mantıklı, mantıklı, güzel bir yaklaşım.
Çıkarız. Evet bence de.
Zaten geldi.
Ay, dur!
Geldi geldi geldi. Aldım aldım aldım, merak etme.
Ama bak sandıkları çok hızlı aç. İnatın kafası ya.
<laughs> Tamam. Şimdi şöyle koyun.
Tamam, o kadar alıştık ki hiç umursamadık. Ayıp oldu lan. Yok yok, sana da sevindik.
Değil mi lan?
Yanlış anlama.
Herkes gelince kutlama yaptık, gittik bunu da yapmadık.
Evet. Sana da sevindik.
<laughs>
Bak al. Aa. Alma. At kafası alacak. <laughs>
Kanka dur şuraya bir tane minik tarla yapalım. Dur bakayım, buraya bir tarla yapıyorum da.
Da şimdi.
Oğlum bu tarlalar Lego'dan değil sanki Burak.
Lego'dan değil mi?
Vallahi Lego'dan değil herhalde, anlamadım. Dur üstüne bir şeyler ekelim.
Lego'dan ama.
Bir tane bal kabağı ekiyorum. Oğlum bu düz.
O...
Lan bu düz.
<laughs>
Git. Lego dedik, Lego değilmiş. Arkadaşlar bu tarla normal Minecraft vs Lego gibi bir şey oldu.
Hayır!
Ne oluyor lan? <laughs> Ne yaptı? Kim düştü?
At kafası. Ulan var ya en...
<laughs> Gene biri gitti.
Çocuğa vallahi üzüldüm. Bu çocuğa vallahi üzüldüm ben ya.
Gene bir tavuk gitti. <laughs>
Tavuk değil. Keşke tavuk gitseydi ya.
Kanka dur dur onu çözeriz bak. Şöyle buraları genişlet. Buraları genişlet.
Üzüldüm lan valla psikoloji.
Tamam.
Dur! Dur açma. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Tamam şu an bizim yapabileceğimiz karpuz çekirdeği falan var.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Tarla olayına girişmeyeceğim. Kırdım tarlayı.
At kafası bak. Bak şimdi seyret.
Ne geldi?
Bak hareketi göreyim bak. Bak hareketi göreyim.
<laughs> Ne bu? Kabile dansı. Oğlum şu meşale niye satranç taşı gibi sinir oldum.
Gable dansı. Gırba dansı bu gırba. Allah'ın belası seni.
Bunu nereye koyalım?
Al bunu bir daha.
Tam o gene aynı yere koydum.
At kafası açayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Heh, aç.
Zing! Wow!
Aa geldi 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 geldi. Tamam. Oğlum sen iyi blok kırmışsın bu arada. Güzel. Tamam.
Ya at kafası bizde böyle yani.
Kanka bunlarla şimdi kendi Lego'muzu yapacağız. Ama şunun üstüne yaparsak çok daha iyi olur. Bak gel.
Bir görünen bir şey olsun en azından.
<laughs> Evet. Bu tahta değil mi? Meşe tahta, bekle.
<laughs> Görünen at kafası kılavuz istemez.
Görünen at kafası. Sen çekil şuradan bakayım. Kanka bir yana bir bu.
Bir daha orada.
Dur bakayım.
Bir o yana, bir bu yana.
Heh. Tamam koydum. <laughs> Kanka birer sen bir çekil bakayım.
Bize her yer şanzelize. Woo!
<laughs> Kanka gel buraya şimdi kendi Lego'dan artık şeklimizi çıkartmaya çalışacağız.
Geldim.
İçinde birazcık heykeltıraşlık varsa bunu güzel bir şey yapabilirsin. Ben kanka kafamda bir şey kurdum da oğlum bu olmaz ya. Başka başka blok çıkmadı mı bunun içinden?
Ben çok zekice bir hareket yapacağım şimdi. Seyret.
Ne yapıyorsun sen? Başladım bu arada. Hiç geri sayım meri sayım hiç.
İzleme lan. Ya gereği ne sayacaksın ya?
<laughs> Tamam.
Heykel tıraşlık sanatta zaman olmaz zaten kafası. Hadi eyvallah.
Kanka ben de o zaman başlıyorum da. Tık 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 tık. Kanka ben kafamdaki şeyi yapamayacağım herhalde ya. Dur. Deniyorum gençler şu an. Aa bu ne lan? Burayı da kırdım yanlışlıkla.
Atka bu biraz sıkıntılı oluyor ya.
Sen <laughs> niye ne yapıyorsun? Gülen surat mı yapacaksın?
Bir dakika dur. <laughs> Şu an dokanma. Konuşmaman lazım.
Vallahi Johnny <laughs> ben içimdeki heykeltıraşla konuştum da bir cevap vermedi bana. <laughs> Bir konuşası yokmuş.
Johnny. Ben orika yaptım ama bazı yerlerde ufak çaplı birkaç problem oldu.
Şu an sen tablo çizer gibi bir şey yapıyorsun. Ben direkt şekil vereyim dedim de. Kanka birazcık şöyle bir şey oldu.
Sen evet Johnny.
<laughs> Neyse dur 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 birazcık daha uğraşalım, çözeceğim.
Valla ben şu an senin ne yaptığını anlamadım. Açıkçası şu an beni koysan ben bile yaparım yani.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Kimse anlamadı şu an ne yapacağımı.
Evet.
<laughs> Şu üst tarafı silmem gerekiyor önce. Ama bak eğilip de tekerleği çevirirsen şekli de ayarlıyor da. Benim istediğim şekli getirecek bir şey yok herhalde kanka ya. Hani rahat kesmeni kolaylaştırıyor Burak. Burak sen bir şeyler yaptın Burak.
<laughs> Vallahi ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok.
Kanka <gasps> ne yapmışsın gel bak.
Aa. <laughs> Bir tek yanlış problemler yaşamış olabilir.
<laughs> Ya neyse dur. Doka oğlum envanterim çöp oldu ya. Allah'ım her şeyden kırmış bir de.
Seninki biraz açıkçası beğenmedim.
Sen benim ne yaptığımı bile nereden biliyorsun ki? Şöyle.
Yani bilmeyeyim hiçbir şeye benzemediği için açıkçası.
Kanka şey diyormuşum. Şey taş yaptım.
<laughs> Şey.
Dün hiç beklemediğim bir anda böyle.
<laughs> Gerçekçi taş.
Gerçekçi taş. Ben biraz çevreyi de kırdım ama inşallah sorun olmaz. Kanka şimdi şöyle bir saniye dur bakayım.
Ya çevre mevre sen.
Birazcık daha şunlardan aralara koyalım. Kanka ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Ne yapayım?
Kanka şöyle şu kenardan bakarsak bence çok daha güzel bir şekilde gözüküyor. Dur bekle. Kanka ben Ender Dragon yumurtası yapmaya çalıştım.
Evet ama çalışmışsın. O yüzden ben kazandım.
Ama <laughs> kanka yok, bu ne biliyor musun?
<laughs>
Köyde büyümüş Ender Dragon. Hani yumurtası falan büyük oluyor o yüzden.
Bu mu?
Evet evet.
He, doğal değil. Tavuk yumurtası gibi.
Tabi tabi tabi. <laughs> Doğal.
Ben de kendimi kim göstereyim bak.
Şimdi sen ne yaptın?
Tek tıkla at kafasını bitirdim. Seyret.
Şimdi sen ne iki tane heykel yapmışsın.
Şöyle az bir blok koy ya şuraya bir yere. Az bir blok koy. Bir tane blok koy.
Tek tıkla heykel mi yapacaksın?
Bekle dur yapacağım şimdi. Yok Johnny bu vallahi zor. Psikolojim bozuldu. Allah Allah. Ulan yapsam at kafası.
Acaba sen şundan mı yapmaya çalışıyorsun?
Onun büyüğü büyüğü o daha göçük.
Kanka yok yok, bloğun yok demek ki.
He.
<laughs> Bak sen.
Allah Allah. Bir saniye at kafası bir şey unutmuşum.
<laughs> Evet artık bloğun var Johnny, mutlu musun? <laughs> Tamam, yo yo, benimkine dokunma.
Pardon.
Benim minik yumurtama dokunma bak.
Şuna mı?
Kanka hayır.
Oğlum dur dur hangisi de?
Hayır, yaklaşma benim yumurtama.
Tamam yumurta bekle dur.
<laughs> Bilerek üstüne çıktım hani belki şey neydi?
Az bir saniye.
Hani anne ejderhanın yumurtasını koruyor gibi belki saldırmazsın.
<laughs> Ya oğlum alamadım.
<laughs> Kanka sen darmadağın etmişsin ortalığı.
Pardon. Oo.
Bak Johnny, sana ben bir şey yapıyorum buraya. Seyret. Bunun ne olduğunu bunun ne olduğunu tahmin et.
Ne yapayım?
Evet.
Ya bak ben bunu tahmin ederim ama yok sen
Bu kadar zor bir şey değil yani kankam. Ne bu? O kadar da hani <laughs> düşünmeni gerektirecek bir şey yok oğlum şurada.
hayır düşünmedi. Bak ben anladım da şimdi diyeceğim bu düşündüğüm şeyin olmasını istemeyeyim açıkçası.
Ne düşünüyorsun onu söyle.
Kurbağa düşüneyim.
Yok canım, kurbağa değil bu. Bu harf.
O zaman tamam.
Sence hangi harf?
Allah Allah. <laughs> Bir saniye çok vallahi şu an çok psikolojim bozuldu.
<laughs>
Ne lan bu söyle. <laughs> Söyle lan bu valla.
Ne kanka biliyor musun? Bu senin adından bir harf. Şimdi senin adında harf...
Tamam buldum.
He söyle.
Atkas ama benim adımdan değil.
Hayır, bu senin adından.
Senin adından.
<laughs> Mal bırak.
Mağlubiyet değil mi? Mağlup.
<laughs> Oğlum o kadar çalıştım.
Allah. <laughs>
Cevap vermiyor. Mal gibi suratıma bakıyor. Ya adının hakkını veriyor. Deli etti beni ya. Allah Allah.
Ben var ya ben mağlubiyet falan dedi sandım.
<laughs> Mağlubiyet.
Benim kafa öyle yerlere gitti ki.
<laughs> Yok yok. Bir şey soruyorum, suratıma bakıyor sadece. Cevap vermiyor. Problem yok. Neyse gençler, bugünkü bölümümüzde bu kadardı. Elimizden geldiğince Lego tarzında oynamaya çalıştık.
Arkadaşlar daha fazla ettiysen atar.
Umarım eğlenmiş, umarım beğenmiş.
Like isteyin. Oo.
Oğlum senin suyun mu vardı?
He.
Oğlum vereydin yani.
<laughs>
Hani tarla yapacaktık var ya.
Aa.
Neyse gençler, anlattığım şekilde buydu.
Pardon unuttum. <chuckles>
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like'ları bekledik.
20.000. İddialı.
Evet iddialı.
20.000 gelirse tek milyon da devamı gelir %90.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Tek blok at kafası.